Olması gerekir.
Doğru.
Her türlü alerjik hastalıklar ve deri hastalıklarını tedavi etmek mümkün. Amerika Birleşik Devletleri'nde Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu araştırmada bağırsaklardaki mantarı aloe vera'nın tamamen yok ettiği belgelendi.
Hı
Doğal şekilde. Fakat günümüzde aloe vera'yı üreten mesela en meşhur firmalar dahi milyar dolarlık ciroları olan firmalar, çok büyük fabrikalar doğal üretemiyorlar.
hı. Hı. Bakıyoruz hatırı sayılır firmalar ama evet. Hı hı.
Neden?
Neden?
Çünkü aloe vera'nın bu jelin içerisinde aloin denen bir etken bir madde var.
Hı hı.
Aloin eğer doğal üretmeye kalkarsa kişi ishale sebep olur, şişkinliğe sebep olur. Bu da zamanla kişide mineral kaybına, vitamin kaybına sebep olur. Bu da kişide halsizlik, dermansızlık, yorgunluk ve bağışıklık sistemin çökmesine sebep olur. Aloini yok, yok etmek için diğer dünyanın birçok firması aloe vera jeli kaynatıyorlar. Kaynandığı zaman içerisinde yirmi iki çeşit amino asit, on beş çeşit vitamin, on iki çeşit enzim var. Bunlar yok olur ve de aloe vera'nın etkisi minimum seviyeye düşüyor. yüzde on, yüzde on beş seviyelerine düşüyor. Bu nedenle de bazı aloe vera jeller dünyada Avrupa ve Amerikalılar ürettiği etkili olmuyor. Asyalılar doğal üretiyor çünkü onlar bu teknikleri yok, bilmiyorlar, uygulamıyorlar. Eski usullerle yapıyorlar. Şimdi biz bunu on dokuz yıl önce benim tanıdığım Şili'den Kızılderili arkadaşım vardı. Ondan reçete aldım. İspanyol'dan, İtalyan'dan, Araplardan, Taylandlı, Çinli birçok Yunanistan'da tanıdığım dostlarımdan onların kendi ülkelerinde uyguladıkları yöntemleri aldım, denedim, denedim. Fakat
Aloe nasıl?
aloe'ni yok edemedim. İlk defa üç ay sonra başardık hamdolsun. on dokuz çeşit diğer bitkiyle. Laden gülü, nane, kimyon vesaire gibi on dokuz çeşit bitki içerir.
Ne zaman başardınız orayı anlayamadım.
üç ay. İksirle tonik on dokuz yıl önce ürettiğim ürünler.
Ha,
Bu aloe vera jel yeni.
tamam.
Şimdi mesela tonik bu lahana suyu ve on dokuz çeşit bitki içerir. Bu midedeki gastrite veya ülseri, bakteri yok edici özelliğe sahip.